Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Roblox'ta Minecraft, ay, Minecraft, Roblox'ta Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanımda inanılmaz çocuk mu Yiğit mi? İnanılmaz çocuk mu Yiğit mi diyelim. O karar versin.
İnanılmaz çocuk.
Tamam, inanılmaz çocuk var. Arkadaşlar şu an ben Shelly'yim. 3 boyutlu Brawl Stars.
Gördüm seni. Gördüm seni.
Evet, 3 boyutlu Brawl Stars oynuyoruz.
Gördüm, dur dur.
3 boyutlu Brawl Stars.
Neredesin? Kıpırdama.
Tamam.
Sana kıpırdama diyoruz, çocuk fırlamış.
3 boyutlu Brawl Stars oynuyoruz Roblox'ta.
Hı?
Pu.
Ben reklamı...
Pu.
Aa! Ben arkadaşlar bende 3 karakter varmış. Ben yani benim öbür hesabımda neredeyse tüm karakterler var.
Ha ha. Yapma yapma. Pam geldi şu an. Yürü.
Bu
Hayır. Arkadaşlar oyunda şöyle kutular var gördüğünüz gibi, onlardan da alıp karakter çıkıyormuştur.
seni arıyorum. Nerede? Koltuğa mı kaçıyorsun? Aa, sen öldün.
Shelly'im ben. Çoktan.
Ben de Nita
Arkadaşlar oyun güncellemiş, bunlardan topluyoruz. En çok kimde kalırsam ne öyle bir şey. Frank Allah içimden geçti. Arkadaşlar benim şu an başka bir hesaptayım.
kutu da var.
Şu an başka bir hesaptayım arkadaşlar.
Ya neredesin?
O yüzden karakterim böyle. Çok zaten buluşmamız aslında çok gerek yok.
Peki nerede? Aa bak şu şey ipleri tutma.
Trambolin.
Neredesin? Havaya ateş ediyorum.
Sanırım buralarda yağı var.
Bak havada mermi gördün mü?
<laughs> Yok. Bulut gördüm.
Bak bak. Merminin olduğu yere gel.
Göremiyorum ki.
Nasıl?
Yani. Şu an arkadaşlar bu oyuna da kar yağıyor. Gördüğünüz gibi yerler falan.
Arkadaşlar birbirimizi bulmaya deneyeceğiz şimdi.
Evet. Çok büyük harita. Aa, Leon gel.
Bize sen bir ölsene bir kendinin içinden geç.
Boş ver ya.
Dur şu an sen bu öl.
Anita. Gel buraya.
Anita mı? Ben de Anita gördüm. Yukarı mı çıktı bir yere?
Ah. Al. Allah.
Aa neredesin sen ya?
Hayır.
Dur bulacağım seni.
Arkadaşlar şu an Nita bana vuruyor. Açalı. Ama saklanamıyoruz. Dur bakayım maçta kutu açabiliyor muyuz?
Uy. Aa Crow. Benim öbür hesabımda Crow da vardı ya.
Evet.
Leo falan.
Abi Spike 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 Spike.
Kim dalıyor bana?
Aa, robotlar da var.
Sen yeni mi doğdun?
Yok.
Hayır da neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Pam.
Aa, öldüm bak. Crow.
Dur dur dur.
Crow öldürmüş. Evet, şu anda bir karakterim var gördüğünüz gibi. Abi ne zaman kutu açacağım?
Aa Carl.
Carl. Ha.
Benim öbür hesabımda Carl var aslında. Niye şaşırdın?
Fiu.
Heh, öldürdüm. Şu an benim hala ulti.
Abi ya kimse karşıma çıkmıyor. Gelin de size.
Artık şu E butonu bak şeyleri alma herhalde. Evet bak.
Ya ben ulti de olabilir.
Şu yerdeki şeyleri alma.
Yok, ulti değil. Bunları almış sanırım.
Ben yaptım ulti şey.
Bunlar ne yapıyor ki anlamadım. Yorumlara yazın bilenler.
Yürüme de var. Aa şeyle.
Abi.
Ben içinden geçeyim senin şeyle.
Ha, ölüyorum.
Şurada böyle şeyli var.
Ay.
Aa şeyli çok fena vuruyor bu oyunda.
Evet Shelly'yim ben de. Şu an şu robot arkadaşlar, şu robotu aldım.
Gerçekteki gibi. Uuu. Herhalde ben kutu açabiliyorum çünkü bir sürü kişiye vurdum.
Tamam, ben şu an kutu hala açamadım.
Tamam aç. Açamıyorum. Nasıl?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Poco bug'da kaldı sanırım.
Oyun bozuk abi.
Baksana yürümüyor.
Vur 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 vur.
Şimdi ben Nita olacağım, ben de Nita. Aa, o çok kötüydü ama.
Aa öldüm. Kim o? Aa şey Leon. Kutu hala açamıyorum bu arada.
Nita'nın ultisi. Cini. Cini benim oyunu sen
Aha Nita açtım Yiğit. Nita. Nita be.
Ben de şu an Nita'yım ya. Şansa bak.
Ay şunun tipine bak, iğrenç.
Aa, gel buraya gel. Aa, iki tane Nita.
Bakayım nasıl atıyor, ne atıyor. Ya abi bu ne?
Sen o sen ha.
Mavi renk atsaydı daha iyi olurdu bak. Bu ne?
Aa, Nita'nın ayısı. Aa, gelme.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oyunda Brawl Stars'ta olmayan şeyler de var. Çok saçma şunlar.
Aa, Cini. Cini. Abi Cini çok güçlü, onu söyleyeyim bu oyunda.
Cinli benim zaten diğer hesabımda yok Roblox'taki.
Aa, düştü.
Abi hadi kimse yok.
Aa.
Oğlum o ne?
Şu Leon içinden geçiyor.
Ha, o ne, Crow mu? Aa ölmüş bu mu? Aa kim vuruyor? Kim vuruyor lan? Abi şu Leonlar falan izin vermiyor ha oynamamıza. Hiç izin vermiyorlar. Hiç izin vermiyor.
Haha, Leon'u öldürdüm. Nita da.
60'ta şey açılıyor.
Aslında Nita.
Colt.
Aa, ben
Aha. Ya o Primo.
şu çimenler patatese benziyor.
Primo. Hayır Primo yapma. Primo al al. Primo al, bunu mu istiyorsun?
Sen kaktüste... Aa, kaktüste canımız gidiyor. Öldüm. Çok çok hızlandı.
Abi ya. Abi bu ne? Aa Yiğit kutu açabildiğimiz zaman böyle bir şey mi gelmiş? Bu ne?
Aa, çıkmıyor.
Ya kutu açtım hiçbir şey çıkmadı mı lan?
Bana da.
Abi ilk baştan nasıl çıkmaz bari bir karakter verseydin.
Evet.
Kutu açabildiğimiz zaman orada kutu geliyor ha.
Evet evet.
Yeni gelmiş o da. Şu aç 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 aç. Abi ne zaman koltuğu alacağım? 60'ta bit.
Aa, gel gel robot. Ya robot niye var ki?
Robot mu? Ha.
Evet, alakası. Brawl Stars'ta anlarız da hesaplaşmadayız.
Ha al.
Ve sadece hesaplaşma var. O biraz kötü de.
Evet.
Yani oyun fena değil.
Güzel.
Bir de biliyorsunuz bana Surge çıkmıştı. O kadar mutluyum ki.
Evet. Surge'ın videosunu da izleyebilirsiniz kanalıma girip.
Evet.
Arkadaşlar şu zıplatma şeyleri de güzelmiş.
Şurada da bir Colt var. Hemen öldüreyim.
Ben Nita'yım çünkü şu an bende tek Nita olduğu için ve Shelly. Nita'yı daha çok tercih ediyorum.
Sen? Ha, sen değil. Oo, Nita bayağı güçlü vuruyor ama. Tam ultim dolmuştu ya.
Nita.
Şanssızlık.
Nereye gideceğim? Hadi fırlat. Heh. Abi buraya için mi geldim?
Ben şey oldu.
Buraya iki adımlık yer yani. Hayır almışsın.
Yani çok benzetmişler bence yani.
Benzetmişler evet. Şöyle ben bir haritaya bakmak istiyorum. Aa yanıma biri var. Kim o?
Aa,
Aa kim? Ha Bibi.
baksana şöyle oğlum 3 boyutlu ya, şöyle yap çok iyi oluyor.
Ay Bibi bana vuruyor. Bibi yapma. Bibi Aa yok artık.
Ha, Bibi çok güçlü bu oyunda arkadaşlar. Bilmiyorsanız söyleyeyim.
Yok artık. Şu an Mortis içimden geçti. Mortis içimden geçti.
Bibi bu oyunda çok güçlü.
Diyorum ki.
Onu biliyorsunuzdur yani, bu oyunu oynamışlar.
Shelly olacağım şimdilik. Tamam. Shelly daha ağır vur diyor. Şöyle bir de yapalım artık.
Evet öyle bak, çok güzel görünmüyor ama.
Evet. Şu.
Ah!
3 boyut.
Gel şu bulu alayım ben. Gel.
Şunlar ne ki ya yerdeki, sinirim bozuldu.
Abi gel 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 gel.
Aa.
Gel gel la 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 la. Aa!
Şu ev şunları bırak ya.
Hayır.
Şu an bir sürü top var peşimde.
Aa yes, Leon aldı. Kim öldürdü beni?
Ha?
Kim? Spike mi? Abi.
Ben kimseyi görmüyorum. Sinirim bozuldu.
Bir şey diyeceğim, ben ultiyi unuttum lan.
Aa sıkıştım. Ben kafes sandım oraya.
Bir şey diyeceğim, 3 boyutlu yaptığında kamerayı daha iyi.
Hop. Evet, kamera daha iyi.
Daha rahat.
Uçlarda daha kolay oluyor sanırım.
Evet.
Ya şuradaki şeylere ben Nita ya da şeyle falan sanıyorum.
Aa, orada Shelly var. Burada Shelly var, gel. Gel. Lan Nita olmuşum.
Aa. Şurada da Leon vs Shelly oluyor. Gel ya buraya.
Öldü mü?
Hayır ölmüyor. Aa Daryl'mış o ya, ben o Shelly sandım.
Ya.
Aa ulti.
Aa bana vuruyor, bana vuruyor.
Şu Daryl o kadar gıcık ki öleceğim.
Arkadaşlar şu an yanımda Shelly var.
Mermilere ne oldu az önce?
Şu an arkadaşlar öldüremiyorum. Heh, tamam. Ulti dolduruyorum. Yiğit sen neredesin?
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Daryl beni kovalıyor.
Daryl.
Kaçtı. Gitti Daryl.
Abi Daryl mı?
Aa ultim var. Ultim var.
Bir şey diyeceğim, bizim gerçek hesabımızda Daryl vardı.
Come on. Aa. Daryl fırladı be.
Ne Daryl şeyden mi o?
No, Barley çıktı.
Aa benim de kutum var şimdi, dur.
Arkadaşlar Barley çıktı.
Şunu. Şimdi arkadaşlar durun şu. Ay hayır hayır. Neyse şimdi arkadaşlar ben de bir kutu açıyorum.
Yok artık Barley.
Bakayım ne çıkacak. El Primo.
El Primo. Primo.
El Primo.
Primo. Primo.
Primo ve Colt geldi şu an. Colt da geldi. Arkadaşlar El Primo geldi.
Koltuğum mu? Evet arkadaşlar, Arda Brawl Stars'ta da şanslıdır.
Primo.
Ben şu an 3 boyutlu yaptım yine.
Evet.
What was? Barley çok güçlü bu arada.
Dur ben.
What was think falan diyor.
Evet Barley. Ya ama El Primo ultisi var mı?
Var var. Geldi herhalde.
Sanırım. Ha, öyle hatırlıyorum. Oo çok fena vuruyor ultisi. Ultisi hemen geliyor.
Barley'in... Aha beni öldüren az önceki Daryl. Gel lan buraya.
Abi ama kimse göremiyorum ki.
Aha Daryl'ın da ultisi var abi.
Aa yuvarlanıyor mu?
Evet yuvarlandım. Ölüyordum az. Aha gelme gelme.
Dur. Dur El Primo ultisine. Oh, El Primo'nun ultisine bak.
Aha öldü. Oo.
Yok artık abi, yer çakıldı. Oha.
Primo'nun ultisi çok fena arkadaşlar.
Abi efsane yapmışlar ya.
Yani oyun biraz kasıyor da. Yani.
Şu an bende çok kasmıyor.
Aha. Şurada biri var. Top gidiyor. Leon görünmez olmuş herhalde. Bu ne, top kendi kendine gidiyor. Aha. Topu atınca şeyi sekti.
Dur. Ben bir tane daha ulti atmak için şu Shelly'ye döveceğim. Gel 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 gel.
Fırlat fırlat fırlat. Etrafı Barley şeyleri attı.
Gel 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 gel. Gel Shelly, korkma korkma, ben sana bir şey yapmam.
Bak yukarı bir şey atıyordu, görüyor musun?
Arkadaşlar şimdi atıyorum ulti.
Ya ben de diyorum bana kimse taşıyor.
Attım.
Pam ne yapıyorsun?
Wow! Arkadaşlar şu an ultimi attım.
Pam mi? Pam. Aa Pam öldüm ya, inanmıyorum.
Dur bir şey bakacağım ya.
Ben de diyorum niye canım diyor. Meğersem Pam var arkamda ya.
Şu an biz sen hala haritada mıyız? Onu bile bilmiyorum.
Yok ya aynıdır. Az önce seni gördüm ben doğma şeyinde.
Değil.
Nereden biliyor?
Baktım.
Dur bakayım.
Arkadaşlar şu an su var ya. Sudan aslında genellikle yürüyemiyoruz.
Aa, evet aynı haritada değilmişiz arkadaşlar biz.
Tamam boş ver.
Evet önemli değil o.
O kim? Ha, Ems. Ems de iyidir.
Ben orta şey bir şey değil.
Gel. Bak burada Yiğit'in adına benzer bir tane var. XXX1. O da Leon.
Benimki XXXXLRS1.
Ama gerçek aslında daha çok Yigi Pro'dan da oynardı.
Aa, orada cin var. Aha Tera.
Tera. Tera da evet, Pen'de de Tera yok daha gerçekte. Al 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 al.
Hı? Ne oluyor?
Abi Emz'e bakar mısın? Çok fena.
Cin mi var orada? Abi Tera'nın vuruşları ama abartmışlar.
Abi Dur Crow geldi.
Aha.
Crow.
Öl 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 öl. Tera nerede? Cini geldi, Cini geldi. Ne oluyor burada ya?
Evet, devam ediyoruz. Şimdi hemen El Primo'muzu alıyorum. Koltuğu diğer videoda deneyeceğim. Az kaldı zaten videonun bitmesine. Şunu.
Arkadaşlar bunu ikisi de çekeriz tabi.
Evet. İkisini ama hemen çekmeyeceğim daha.
Ya abi ben bir kutu daha açayım.
Biraz.
Orada da açar belki. Ben öyle videoyu bitirmek istiyorum.
Aa ben şu an açabiliyorum.
Ben normalde şu an bitirdik çünkü dakika. Aa, sen Primo.
Evet.
Ha.
Şu an Cinni.
Son sonu.
Abi Cinni'nin şeyine bak, çok komik giriyor ya.
Bir Primo'yu kovalıyorum da. Nerede ama kaçtı.
Heh, tamam abi öldürdüm.
Nerede? Ha, orada.
Burada Cinni.
Nereye kaçıyorsun? Pri. Aha. <gasps> Daryl, Daryl, Daryl ya. Daryl çok güçlü arkadaşlar ya.
Ne güçmüş. Neyse arkadaşlar ben şu kutuyu açıp videoyu bitireyim bakayım.
Dur dur ben de açacağım bir tane az.
Açtım. Hiçbir şey çıkmadı, gördün mü?
Dur ben de açacağım, ben de açacağım.
Hiçbir şey çıkmayacak ki zaten.
Belki çıkar, nereden biliyorsun?
Çıkmaz. Neyse Yiğit'in açması.
Ya açamıyorum.
O zaman bekleyemeyiz ki, video atılmaz.
Çok.
Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yiğit yanımda değil. Yiğit kutu açtı şimdi, hiçbir şey çıkmadı değil mi?
Evet. Ya çok mutsuz. Ulti.
El Primo bende.
Bastım.
Tamam.
Duvar yıkıldı.
Kimle?
Şerinle bastım, duvar yıkıldı.
Tamam. Evet umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Durun şu robotu alayım.
Bize robot öldüğü için bu
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
evet.
Kanalıma like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Ve bye bye.